Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir çekilişimiz var. Çekilişte 5 abone kazandırıyoruz çıkan kanala. Tek yapmanız gereken bu videoyu bir arkadaşınızla paylaşıp abone olup bildirimleri açıp son videoma like atmak. Hepinizi seviyorum. Bu arada video çekemememin sebebi bilgisayar var şu anda bende. Bilgisayardan video çekeceğim. Ama bilgisayardan video çekmem için ona hafıza kartı almam lazım. O zamana kadar video gelmeyebilir. 50 abone olduğumda çekiliş videosu gelecek. Sizi seviyorum. Bu arada kanalımın %50'si mi ne kanalıma hala abone olup like atmamış. Onlar abone olursa çekiliş hemen başlayacak. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.